Fanatik Web TV'den herkese merhaba. Konuğumuz Fanatik Gazetesi Trabzonspor yazarı Sayın Serhat Demirtaş. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendisiyle beraber Trabzonspor'un özellikle ikinci yarıda Süper Lig'de yaşadığı düşüş ve son 7 haftada kaybedilen 15 puanın nedenlerini tartışacağız. Hemen ben sözü uzatmadan kendisine bırakayım ve bu durumun sebeplerini bizden açıklamasını isteyeyim.
En ön plana çıkan sebep hatada ısrar. Hatada ısrar, daha doğrusu kötüde ısrar. Teknik direktör Ersun Yanal'ın son haftalarda üst üste kötü oynanan maçlardaki kötü oynayan futbolcularını görememesi. Bu çok net bir şekilde ortaya çıktı artık. Çünkü Trabzonspor'un en büyük problemi özellikle iç sahada gol atamamak. Bunu atamayanlar da golcüler. Ama Ersun Yanal üst üste her maçta aynı golcülerde, aynı sistemde, aynı oyunda ısrar ediyor. Bu hem oyuncuların kredisini bitiriyor hem takımın kredisini bitiriyor. Bugüne kadar taraftar hiçbir zaman homurdanmamıştı. En son maçta artık patlama noktasına geldi ve patladı. Bu patlamada tabii en büyük hasarı Trabzonspor takımı aldı. Onun dışında futbolcuların da artık kredisi bitti. Trabzonspor'un forvet konusunda çok ciddi bir alternatif olmamasına rağmen Ersun Yanal Umut'tan hiç kulübede oturmayı düşündürmedi. Umut'u hiç kulübede tutmayı düşünmedi. Gökhan'ı hiç başka tipte kullanmayı düşünmedi. Ve bu noktaya gelindi. Gerçekten çok ciddi bir kayıp. Bu nasıl toparlanır? 8 hafta kaldı. Bunun toparlanması artık eskisi gibi değil. Trabzonspor'un elinde olan bir şey değil. Rakiplerinin kaybına bağlı. Çünkü Trabzonspor bu zamana kadar avantajı hep elinde tutan taraftı. Ama şimdi tam tersi. Avantaj rakiplerinin elinde. Trabzonspor rakiplerini bekleyen takım konumunda.
Kaybetmesini bekleyecek.
Ve teknik heyet, futbolcular hep baskıdan bahsediyorlar. Hep gerilimden bahsediyorlar. Bu baskı ve gerilimi aslında kendileri oluşturdular.
Tabii.
Bu takım rahat açık ara takım diğer rakiplerin önündeydi. Şimdi gerisinde bu zamana kadar olmayan gereksiz yere bir baskı oluştuysa bundan sonra ciddi bir baskı olacak. Gerçek bir baskı olacak. Bunu nasıl toparlarlar? Artık bu da Trabzonspor teknik heyetine bağlı.
Oyunculara da kabahat buluyorsunuz galiba birazcık yani. Ersun Yanal'dan ziyade belki de.
Artık tabii yani tabii artık şimdi Trabzonspor takımı mazeret üretme yeri değil, iş yapma yeri. Bu bahsettiğimiz oyuncular da sıradan ikincilik A kategorisinde ya da ikincilik B kategorisinin topçuları değil ya da sıradan bir Süper Lig takımının oyuncuları değil. Bu oyuncular Trabzonspor'un oyuncuları. Bu oyuncular milyon dolarlar alan, milyon dolarlar konuşan, büyük kitleleri peşinden sürüklemesi gereken oyuncular. Bu zamana kadar da yapamadılar. Baktığımız zaman ligin en çok pozisyona giren takımı Trabzonspor, ligin en az üretken forveti Trabzonspor'da. Bunlar artık mazereti olacak işler değil. Çünkü mazeret üretecek bir durum yok. Paralarını zamanında alıyorlar. Teknik heyet her zaman onlara sahip çıktı. Her zaman tribünler onların arkasındaydı. Bu şu an bundan sonra onların artık bir şeyler yapma zamanıydı. Ama onu da yapamadılar. Açıkçası durum ikinci yarının başından itibaren çok kötü.
Yönetimin de şu ana kadar Ersun Yanal hep arkasında olduğu yönünde demeçler gelmişti ama bugün ajanslara düşen bir demeç var. Sadri Şener'in çok sert açıklamaları olmuş galiba.
Evet.
Hem Ersun Yanal'a yönelik hem de oyunculara bir ultimatom niteliğinde açıklamaları var. Hemen bunları da bir kısaca değerlendirelim.
Sadri Bey zaten şey demişti, yani ben ne zaman eleştirirsem o zaman dikkate almaya başlayın. En sonunda bugün kendisi de eleştirdi. Çok net ifadeler kullandı. Futbolcular o zaman böyle oynayacaklarsa niye idman yapıyorlar? Evinde oturup maça gelsinler dedi. Ersun Yanal eleştirilebilir. Buna da saygı göstermesi lazım dedi. Bu da çok doğal dedi. O da doğru. Artık gerçekten de futbolcuların teknik heyetin kredisi azaldı. Hem yönetimin hem taraftarın gözünde. 50 milyon YTL harcanmış bir kulüpten bahsediyoruz. Gerçekten de şu an gelinen tablo hiç alışıldık, hiç beklendik bir tablo değil. Bunun da bir sorumlusu olacak. İyinin sorumlusu nasıl teknik heyet, ardından futbolcularsa kötünün ilk sorumlusu da önce teknik heyet sonra futbolculardır. Bu sorumluluklarının farkına varmak zorundalar. En azından 8 haftada.
Kalan süre içerisinde 8 haftada Trabzonspor sizce ligin sonunda nerede yer alır?
Açıkçası ligin sonunda benim tahminim gene ilk 4 içerisinde olabilir. Çünkü en azından bir Sivas maçı var. En azından ligin sonunda oynayacağı bir Fenerbahçe maçı var. Ama bir şansı da rakipler gene birbirleriyle oynayacaklar. Sivas'ın gene bir Galatasaray maçı var. Fenerbahçe Beşiktaş'la oynayacak. Bir şansı da bu. Ama dediğim gibi iç saha karnesini düzeltemediği sürece Trabzonspor bu sezon çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Büyük hayal kırıklığını tadabilir.
Teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Fanatik Web TV'den konuğumuz bugün Trabzonspor yazarı Serhat Demirtaş'tı. Bundan sonraki konuklarımızla beraber tekrar karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz.